Ey göklerin ve yerin sahibi, ey kalplerin nuru, ey sonsuz kudretin sahibi Allah! Adınla titrer gönüller, adınla sükûna erer diller. Sensin tek yüce, sensin tek baki, sensin her şeyin Rabbi. Peygamberlerin senin yolunda yürüdü. Nuh sabırla, İbrahim teslimiyetle, Musa azimle, İsa merhametle ve Muhammed Mustafa rahmetle senin adını yüceltti. Canlarını ortaya koyan yiğitler, Bedir'de, Uhud'da, Kerbela'da ve nice meydanda şehadetle süslediler imanlarını. Onların kanı adını yücelten bir mühür oldu. Ey Rabbimiz! Bize de nasip et o sadakati, bize de nasip et o teslimiyeti. Kitabına sarılanlardan, adını övgüyle ananlardan, secdede huzur bulanlardan eyle bizi. Sen yüceler yücesisin Allah'ım. Sana hamdolsun, sana şükürler olsun. Senden başka ilah yoktur. Sen ebedidir, sen birdirsin.